Boşanmışlar mı?
Daha bir haber yok Nilay.
Bismillahirrahmanirrahim. Kızım bu ne?
Hii, cadı gibi.
Anne, bugün kuaförde kına öncesi herkes yaptırıyordu. Ben de yaptırayım dedim. Heves ettim. Çok güzel olmamış mı?
Nilay heves ede ede buna mı heves ettin?
Ablam türbe yeşili ayrıca.
Fosforlu.
Kızım çok uzun bu tırnaklar. Pislik olur. Vallahi Abdullah baban görmesin.
O zaman hemen asetonla çıkarırım o görmeden.
O tırnaklar protez, kalıcı tırnak yani. Çıkmaz öyle asetonla falan.
Ne?
Nasıl çıkmıyor?
Çıkmıyor annem, biliyorum. Bir aleti var bunun. Öyle kazıya kazıya çıkarıyorlar.
Ay Allah'ım ne yapacağım ben ya? Bu yüzden demek bu kadar uzun sürdü.
Namaz da kılamazsın, hak getire.
Abdestini de tutmaz. O tırnaklar su geçirmiyor.
Abla sen de iyice tırnakçı başı kesildin. İyi bir şey söyle bari.
Yalan mı söyleyeyim Allah Allah. Biliyorum ki konuşuyorum.
Eyvah ya ben bu gece ölürsem? Cenaze namazım da kılınmaz. Yıkayamazlar da beni.
Artık gassal tek tek kerpetenle söker onları.
Ne?
E kızım sen öldükten sonra yapacaklar, hissetmezsin, korkma.
İçime sular serptin anne. Teşekkür ederim. Yarına kadar bir şekilde idare etmem lazım. Ama sizden bir isteğim olacak. Bu gece ölürse Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Bu gece ölürsem ya Gassal'a söyleyin kerpetenle değil makineyle kazısın. Olur mu?
Tövbe yarabbim. Sökerler sökerler onu, merak etme sen.
Nursema korkutma kızı.
Ay anne ben daha fazla dayanamayacağım.
Tamam ağlama artık sen de. Aa, çözümü var.
Bu arada anne bir şey daha var.
Ne söyle.
Benim küçük abdestim geldi, ne yapacağım?
Gidip yapacaksın Nilay'cığım.
Abdestim bozulur. Bu tırnaklarla nasıl yapayım?
Saçmalama kızım, sen hamilesin. Hadi git koşu yap.
Of, tutabildiğim kadar tutacağım vallahi günaha giremem.